Tutuklandın. Söyleyeceğin her şey mahkemede aleyhinde delil olarak kullanılacaktır. Aile yadigarı gerdanlığımı çaldı. Üstelik bir de saçımı çekti. Çok korkunçtu. Peki, aslında neler oldu? Kıyafetim. Olamaz. Benimkini al lütfen, çok üzgünüm. <laughs> Beni affedebilecek misiniz? Ah! Bekle. Seni canavar. Yürü bakalım. Güzel pozdu ama yüz hatlarını ortaya çıkarmayı deneyebilirsin. Buradaki ışık ne kadar güzelmiş. Ah, ah. İyi günler tatlım. Güle güle babacığım. Artık oyun başlayabilir. Ha? Vay canına. Ne yapıyorsun? Hey, bunlar benim değil ki. Bu öğle yemeği mi? Biraz tuhaf görünüyor. Ben neredeyse unutuyordum. İşte. Aa, kürdan. Tam da ihtiyacım olan şey. Ee, sabahtan beri dişimin arasındaydı. Bir dakika. Oh, rahatladım. İğrenç. Hmm, <laughs> biraz da salam varmış. Güzel. Neler oluyor öyle? Hayır, bunu kabul edemem. Ben nöbetteyken olmaz dostum. Ama ben onu yiyecektim. Sanırım bu işine daha çok yarayacaktır. Rica ederim. Aa, tişörtümü dikebilirim. Biraz dikince harika görünecek. İşte böyle. Sana inanamıyorum. Of. Hadi bir kere daha deneyelim. İğneyle bu şekli çıkarmalısın, tamam mı? Ha, bunda ne var ki? Çok kolaymış bak. Tereyağından kıl çeker gibi. Kazanmasına izin veremem. Oo. <laughs> Acaba tadı nasıl? Aa, üzerimde çok fazla baskı var. Ah, işte başardım. Sonunda bitti. Ah, hayır, olamaz. <laughs> Buna inanamıyorum. Benimki harika görünüyor. Pasta servisi. Aa, sandviçim buradaymış. Hmm. Ah, olamaz. Bunu hiç beklemiyordum. Oo, aman neyse. Bugün tüm şanssızlıklar beni buluyor.
Merak etme, burası bana emanet babacığım. Şimdi başlayabiliriz. Böylesi daha iyi. Vay canına. Eller havaya, parti başlasın. Bu da ne? Neden hala duruyorsun? Dans et. Evet ve dur. Devam. Göster kendini bakalım. Dur. Güzel. Şimdi tekrar dansa dönelim. Ne kadar ilginç hareketler bunlar. Ah! Hareket mi ettin sen? İşleri biraz zorlaştıralım. Gıdıklanıyor musun? Tepki yok demek. Buna ne dersin? Burnunu kaşımak istemiyor musun? Daha büyük bir şeye ne dersin? Çok rahatsız edici değil mi? Ee, yumurta mı? Bu iğrenç. Hareket ettiğin için kaybettin. Hadi cezalandır onu. Dur. Yüzüme sıkma. Ha? İyi denemeydi. Fakat yine de ıslanacaksın. Su çok soğukmuş. Oo. Buldum. Babacığım. Nasıl istersen canım kızım benim. Hey. Ha? Şuradaki deliğe doğru git. Hadi. Delik mi? Bu ne zamandan beri burada? İçeri mi gireyim? Bu biraz tuhaf ama pekala. Burası çok karanlık. O zaman eğlence başlasın. Merhaba küçük mahkum. Biraz ısınmaya ne dersin? Nasıl? Hava sıcak mı? Ah, burası fırın gibi oldu. Yanıyorum. Ah, çok sıcak. Ah, şimdi de buz gibi oldu. Ah, ah, kıvranışlarını izlemek çok keyifli. Ah, bir dakika. Bu gerçek mi? <laughs> Çok komik. Şimdi gerçek işkenceye başlayabiliriz. Bu ses de ne böyle? Bu da ne böyle? Ama çok kolay oldu. Ne zaman bitecek bu çile? Yaşasın, tünelin ucunu görebiliyorum.
Çıkışa mı gidiyor? Ne, tekrar hücreme mi geldim? Gördüğüm şey bir tablo muymuş? Ah, bundan nefret ediyorum. Merhaba uyuyan güzel, güzel rüyalar görüyorsun sanırım. Şimdi kabus zamanı. Burada uyumak mümkün değil. Ha? Bir dakika. Nereye gitti bu? Çok tuhaf. Olamaz. <laughs> Bu çok korkutucuydu. Hadi ama bence çok komikti. Artık komik değil. Yine ne oldu? Aa, şuna bak. Eğlence henüz bitmedi. Acaba yine neyin peşinde? Kurtulduğunu sanmıştın değil mi? Ne? Sırılsıklam olmaya hazır mısın? Umarım şemsiyen vardır. Ne? Hazır mısın bakalım? Affedersin babacığım. Hızlı düşün. Ah, neler oluyor böyle? O yaptı. Kendimi ıslattım yani. Sen hemen kaybol buradan. Yeterince temizlendi mi? Bu gidişle şaşı olacağım. Üf, paspas atmayı hiç sevmiyorum. Özellikle de oda büyük ve boşsa. <clears throat> Sanırım bazı şeyleri atlamışsın. Aa, pardon. Kolay gelsin. Ay! Aa, ay canına. Şey, gözlerin çok güzelmiş. Ha, rica ederim. Aa! Ah, işimi çok seviyorum. Ne yapıyorsam canım kızım için yapıyorum. Onu güvende tutmak için her şeyi yaparım. Bugün çok sıkıcıydı baba. En azından izleyecek keyifli bir şeyler var. elliden fazla mekik çekti sanırım. Sen hiç merak etme babacığım. Ben ona göz kulak olurum. Gözümü Leo'dan ayırmayacağım. Olivia, bu mahkumdan hoşlanmıyorsun değil mi? O işe yaramazın biri. Anlaşıldı, tamam. Hemen geliyorum. Görüşürüz babacığım. Az daha unutuyordum. Tüm gün burada oturabilirim. Şu baklavalara bak. Üstelik hiç terlemedi. Ne kadar da güçlü. Gel pisi pisi, gel. Ah ne kadar şirin. Ya ben de tutabilir miyim? Tamam. Ee, rica ederim. Gitme zamanı. Emniyet kemeri takılı değil mi? Ben varken olmaz. Rica ederim, iyi günler. Aa, aa!
Gelin size yardım edeyim. Ama ben zaten oradan geldim. Of ya, şimdi tüm yolu tekrar geçmem gerekecek. Ha. Ne kadar iyi biri. Aa. E şimdi ne yapıyor peki? Oo, bu biraz acıttı. Güzel. Pekala, şimdi sırada ayaklar var. Kokudan dolayı özür dilerim. Daha fazla dayanamayacağım. Hoşuna gitti mi? Pedikür zamanı. Yavaşça, hızlıca. Ups. Aa, sana mı sıçradı? Oh evet. Vay canına. Artık dayanamıyorum. Ben de. Sanırım sana aşık oldum. Peki ya aramızdaki bu parmaklıklar? Lütfen burada olsunlar. Olamaz. Aramıza hiçbir şey giremez. Parmaklıklar bile. Uuu, ve işte bizim hikayemiz böyle başladı. Leo daha sonra hayatını yoluna soktu. Harika bir polis memuru olacağını biliyordum. Babanın özel bir hapishanesi olsaydı eğlenceli olur muydu? Tabii parmaklıkların diğer tarafında olduğun sürece. Videoyu arkadaşlarına paylaş ve onları da gülümset. Eğlence kaçırmamak için abone olmayı unutma.